Şimdi İstanbul'dan aldığım haberlere göre Salih bana yardımcı olduğu için, kardeşim olduğu için, benim dostum olduğu için Salih'i paket ettireceklermiş. Şimdi bu benimle uğraşan polisler ve ajanları paket ettireceklermiş. Başka biri de Salih'e söylemiş. Salih'e dedim ki İstanbul'a gitme kardeşim dedim bak, tamam mı? Gidersen dedim seni paket ettirecekler dedim. Şimdi yazışmamız birazdan çıkacak ekran görüntüsüyle. Tamam mı? Böyle benim ekmeğimle oynuyorlar, işimi bozuyorlar. Yok şizofren diyorlar, yok işte iki tane çocuğum var. Eşimden ayrıyım ama iki tane çocuğum var. Yok sapık diyorlar, bilmem ne diyorlar. Bu tarz şeylerle <coughs> rüşvet alan polislerin, <coughs> ondan sonra polislere çalışan ajanların, tamam mı? Milletin ekmeğiyle oynayan, çoluğunun çocuğunun rızkıyla oynayan şerefsizlerin deşifre ettiğimden, Salih de bana yardımcı olduğundan şimdi Salih'i paket ettirecekler. Salih'le uğraşacaklar. Bu da kanıt olarak dursun. Bakalım kim ajan, kim değil göreceksiniz. Başkası da ona söylemiş. Şimdi görüntüyü tekrarla birleştiriyorum. İzleyin.